Herkese selamlar arkadaşlar kampüs içinden. Şu an Akdeniz Üniversitesi kampüsündeyiz. Birazdan çıkacağız Meltem kapısından. Bugünkü konumuz sanayiye gidiyoruz. Ufacık tefecik bir problem var motorda. Eğer ustamızın eli müsaitse bugün yaptırmayı planlıyorum. Ha, şimdi sorarsanız problem nedir ne değildir. Sanırım gözlemlediğim kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla bu sorun tüm C F Moto iki yüz elli serisinde var. Yani hey, hepsinde olmasa bile yani mutlaka bir şekilde çıkıyor işte N K'da, C L X'te, S R'da vesaire falan. Bu sorun bir şekilde çıkıyor. Şimdi size sorunun ne olduğunu göstereceğim. Daha doğrusu dinleteceğim. Şurada bir çekelim kenara. Arkadaşlar şimdi sorunumuz tam olarak şu parça. Şu gördüğünüz egzoz e, krom mu diyeyim, ne diyeyim artık buna. Şu parçanın ayağı kırılmış bir tanesinin. Yolda giderken ses, ses yapıyor bazen. Böyle zır zır ufak bir ses yapıyor. Şu an bir deneyelim, olacak bir ses. Bak. Hani ben, ıı. Duydunuz mu? O sesi çıkartıyor. Yani büyük bir sorun değil ama o kapak yerinden düşebilir. O koruma ne derler artık onu, parçası vesaire yerinden çıkabilir. Ya bu da yani motorun görüntüsünü bozar. Bildiğim kadarıyla pahalı bir parça bir tık. Fiyatını bilmiyorum şimdi, hatırlamıyorum ama ucuz bir şey değildi, öyle hatırlıyorum. E şimdi onu kaybetmeye gerek yok boş yere. Ya bu ses de rahatsız edici. Videolarda belki daha önce de siz de görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Rahatsız edici bir ses. Neyse şu ışıklar yansın, ondan sonra muhabbetimize devam edelim. Ne diyorduk? Şimdi o parçanın düşmesini istemiyorum haliyle. Dediğim gibi bir tık pahalı bir parça ve ona para <laughs> vermek de istemem açıkçası. Şu an dediğim gibi fiyatı kaç paraydı hatırlamıyorum. Ama gerek yok yani boşa düşmeye, kaybetmeye. O yüzden sanayiye gidip kaynakçıya, bir egzoz kaynakçısı var eski sanayide. Bayağı iyi biri. İşini çok güzel yapıyor. Bir ona soracağım bakalım, elim müsait mi, yapabilir mi? Ne kadar tutar onu da bilmiyorum. Çok uzun zamandır sanayiye düşmedim açıkçası. O yüzden pek bir fikrim de yok. Yani bu motoru aldım alalı. Yaklaşık üç bin kilometre falan oldu bunu alalı. O civarlarda aynen. Aldım alalı daha hiç sanayiye girmedim. Aldığımda sadece işte yağınıdır, suyunudur vesaire değiştirdim. Onun dışında sanayiye bir kere bile beni sokmadı. Ki motor yirmi iki bin beş yüzde şu an.
Güzel. Daha önce de hiç sanayiye girmemiş eski sahibinin söylediğine göre. O yüzden motorumdan memnunum. Yani böyle ufak tefek şeyler tabii ki olabilir. Bunlara yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi bir sanayiye gidelim. Ustamıza bakalım. Eli müsait mi değil mi öğrenelim. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Hadi sanayide görüşürüz. Evet arkadaşlar, sanayiye şimdi geldik. Ustamız az biraz ileride. Umarım kimse sanayiye düşmez. Bayağı kötü bir şey. Ben özellikle eski motorumla birkaç farklı sebepten dolayı, bazen kendi hat hatamdan, kendi bok yememden, bazense yani motordan kaynaklı sanayiye düştüm, blok indirdim, dağıttım vesaire vesaire. Daha önceden de çok başıma geldi böyle şeyler. Hoş değil yani, sanayiye düşmek hoş değil. Umarım kimse düşmez. Bu motor beni daha düşürmedi, o yüzden mutluyum. Umarım da düşürmez. Uzun bir süre daha bunu süreceğimi düşünüyorum ben. Ufak geliyor ama ya, yapacak bir şey yok. Hop. Her yerden bir şey çıkıyor ya. Sanayi işte. Merhaba abi. Çok ufak bir işim var ya. Ee, abi şu krom saç var ya. Onun ayaklarından biri kırılmış. Ses yapıyor haliyle. Onu kaynak... Yarın mı? Kaç gibi? Kaç gibi? Ha, herhangi bir saatte. Eyvallah, sağ olasın. Yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Dün bildiğiniz gibi, yani birkaç saniye önce aslında ustayla konuştum. Birkaç ustaya daha sordum falan. Müsait olan yoktu. Şimdi ustanın yanına tekrardan gidiyoruz. Bakalım müsait mi? Sorunumuzu halledebilecek mi? Peki bu ses artık bayağı can sıkmaya başladı. Hadi şimdi ustanın yanına gidelim. Kaç lastik var bunun üzerinde ya? yüz doksan elli on yedi. yüz doksan. Güzel lastik ya. Çok güzel motor. Kolay gelsin ustam. Dün uğramıştım ya. Tamamdır. Eyvallah. Efendim? Var var. Bir saat. Tamam, ben bir şeyler bir atıştırayım, şey yapayım, geleyim.
Başka işin varsa gör gel.
Eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar, ustamızı duyduk. Bir saat kadar daha işi varmış. Egzozu yaptırdım arkadaşlar. Dıştan baktığımızda böyle çok çirkin bir şey gö- görünmüyor. Çok güzel. Ama birazcık aşağı doğru eğildiğimiz zaman şurada bir kaynak iziyle boya izini görebiliyoruz. Çünkü buraya ek bir parça eklendi. O öyle kaynatıldı. Bir de usta siyah şey atmış. Sprey atmış. Neyse, önemli değil. Onun izi orada kaldı. Ben belki ileride şey yaparım. Ee, buraya bu renkte komple boyarım. Bir de belki egzozu da boyarım. Duruma göre değişir ama şu anlık güzel. Sesimiz kesildi. on numara oldu. Hadi gelin bir de yapılmış halde dinleyelim.
Evet, bir sorun kalmadı.
Evet. Dediğim gibi yaptırdım. Yapılan yer böyle duruyor. Kötü değil. Normal baktığımızda görünmüyor. Hele böyle baktığımız zaman hiç görünmüyor, anlaşılmıyor. Gayet iyi oldu.
Sorunumuzu da hallettik. Umarım tüm <laughs> sanayiye gireceğimiz sorunlar böyle ufak tefek olur. Hepimizin ufak tefek olur. Hatta hiç olmaz. Hallettik. Güzel oldu. Ben egzozun şu anki halini beğendim. O zırıltı sesi yok. Bak. O zırıltı sesi yok. Çok rahatsız ediyordu o ses beni. Ee, dediğim gibi oraya ufak bir parça konuldu. O parça kaynatıldı. Yani herkesin yapabileceği, her yerde yaptırabileceğiniz bir iş eğer böyle bir sorunuz varsa. Hatta evinizde kaynak makinesi varsa kendiniz bile çok rahat bir şekilde yaparsınız. De benim şuradan kendimi bir atmam lazım. Neyse. Bu video bu kadar da arkadaşlar. Eğer böyle bir sorunuz varsa yaptırın, o parçayı kaybetmeyin. Pahalı çünkü, gerek yok boşa para vermeye. Ben bu işlemi iki yüz elli T L'ye yaptırdım Antalya'da. O eminim ki daha uyguna yapan yerler vardır farklı şehirlerde. Çünkü çok zor bir işlem değil. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. Ve hepinize güvenli sürüşler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.